Merhaba, öncelikle teşekkür ederiz. E, polen alerjisi nedir? Bu alerjiden nasıl korunabiliriz?
Evet, e, polen alerjisi halk arasında saman nezlesi, bahar nezlesi de olarak bilinen, genellikle hastalarımın, hastalarımızın göz ve e, burunda şikayetleriyle e, ön planda olan bir e, alerjik hastalık. E, çok az hastamızda da astım şeklinde akciğerlere kadar inen bir e, süreçte olabilir. E, bahar nezlesinde e, yapılması gereken en önemli şeylerden biri e, korunma yöntemlerini dikkatli bir şekilde uygulamak. Ee, özellikle de bu aylarda Şubat ayından başlayan yoğun bir polen mevsimindeyiz. Ee, bu mevsimde özellikle hastalarımızın e, günün hareketli saatlerinde e, evlerini e, havalandırmaktan ziyade sabahın erken ya da akşam geç saatlerinde kuru e, ve rüzgar olmayan e, anlarda hava, e, evlerinin nem, e, havalandırmalarını öneririz. E, onun dışında hastalarımız özellikle dışarı çıkar çıkmaz e, koruyucu gözlüklerini, güneş gözlüğü olabilir, diğer şeffaf koruyucu gözlükler olabilir. E, bunları kullanmasını öneririz. E, Covid dönemi olmasa da, pandemi dönemi olmasa da e, bu hastaların dışarı çıktığında maske o, kullanmaları onları önemli derecede şikayetlerinden e, koruyacaktır. E, bunun yanı sıra e, yine hastalarımızın bu mevsimde özellikle e, şikayetlerin olması nedeniyle sık sık elin göze, yüze, buruna e, yaklaştırılması nedeniyle hem Covid temasının artabilmesi e, hem de bu hastalıkların şiddetinin, e, bulaşının artması nedeniyle, polenlerin e, mukozal yüzeylere yapışması nedeniyle e, bu hastaların da yine e, bu hareketlere dikkat etmesi, bu mevsimde bu açıdan riskli olduğunu söylemek gerekir. E, bu noktada e, özellikle e, toplu alanlarda yer alırken hapşırık, öksürük gibi e, bu tür semptomları olan hastalardan uzak durup böylece mesafeyi koruyabilmeleri, e, dediğim gibi en önemli e, koruma yöntemlerinden. E, tabii çayır, çimen, yeşillikli alanlardan soyutlanmak çok zor ama en azından dışarı çıkıldığında uzun kollu giysilerle e, kendilerini olabildiğince e, uzaklaştırabilirler.
E, Covid on dokuz salgını ile e, polen alerjisi nasıl ayırt edilebilir? Hani kişi nasıl anlayacak salgında hasta mı olduğu ya da polen alerjisi mi yaşıyor? Biliyorsunuz e, alerji sonraki yaşlarda da ortaya çıkabiliyormuş. E, bunu öğrenmek istedik.
Covid on dokuz özellikle kuru öksürük, nefes darlığı, daha çok akciğer semptomları dediğimiz klinik belirtileri olan bir hastalık. Ateş, boğaz ağrısı, yaygın kas ağrısı gibi belirtiler yer alır bu hastalıkta. Ancak polen alerjisinde özellikle burunda akıntı, kaşıntı, hapşırık, burun tıkanıklığı, gözlerde sulanma, kaşıntı, yanma gibi şikayetlerimiz olur genelde hastalarda. Bu sebepten özellikle ateşin olmaması, kas ağrısının daha sistemik bir belirtinin olmaması bizi bu iki hastalıktan ayırt etmemizi kolaylaştırır.
Peki polen alerjisinin koron- koronavirüse yakalanma noktasında olumsuz bir etkisi var mı?
Evet, yani polen mevsiminde olduğumuz için hem kişisel davranışlarımızdan hem de havada artan polen sirkülasyonu nedeniyle e, vir-, viral enfeksiyon riskimiz her zaman artabilir. Ancak pandemi döneminde yoğun virüs yükü altında olduğumuzu düşünürsek, özellikle bu dönemlerde korunma yöntemlerine dikkat ederek e, maske ve gözlük gibi e, bahsettiğim biraz önce giysilerden e, yana tercihlerimizi kullanarak e, bu hastalıktan korunmamız mümkün. E, ancak bunun bu mevsimde özel koronavirüs riskinin bu mevsimde e, bu tür, bu tür solunum epiteli rahatsızlığı geçiren hastalarda e, daha kolay bulaş riskinin arttığını söyleyebiliriz. E, ancak koruyucu yöntemlerle daha fazla bir önerimiz yok.
Ee, bunu değindiniz ama yine de sormak istiyorum. Polen, polen alerjisi olanlar salgından korunmak için ekstra neler yapabilirler? Bunu bahsettiniz ama ekstra değinmek istediğiniz bir konu var mı?
Evet, yani özellikle şunu tavsiye etmek gerekir. Bu hastalarımız genelde bilinçli hastalar. Kendi semptomlarını mevsimleri geldiğinde fark ediyorlar. Özellikle tat ve koku e, almada bozukluk koronavirüs semptomlarında e, bir kısım hasta için e, özellikli bir bulguydu. E, Ancak bu hastalarımızda çok nadir gördüğümüz bir özellik. Böyle bir şikayet olması durumunda, ateş olması durumunda, yaygın kas ağrıları olma, olmaları halinde mutlaka bir acil servise başvurarak bir hekim tarafından değerlendirilip gerekli görüldüğünde de korona testinin yapılmasını öneririz. E, tabii bunun yanı sıra e, hastalar özellikle dışarı çıktığı zaman eve, e, dışarıdan eve girdiklerinde e, hemen mümkünse el yüz yıkanması, mümkünse duş alınmasını öneririz. E, bu hastalarda e, yine e, koronavirüs e, açısından e, ek olarak da e, ilaçlarını kullanmalarını e, çok yaygın e, öneririz. Çünkü çok yaygın bir yanılgı var. Hastalarımız toplumsal olarak her ne kadar ilaçlara mesafe olmayı denese de e, özellikle burun spreylerimizin içerisinde alerjik e, bahar nezlesi olan bur-, burun spreyleri içerisinde e, inhaler kortik-, e, nazal kortikosteroid olduğu için e, bu hastalar e, e, kortizon işte zararlıdır gibi e, yaygın bir algıdan e, mutlaka e, uzak durmalı e, ve bu e, burun spreylerini düzenli olarak kullanmalılar. Yine verilen yakın, yanında antihistaminik dediğimiz tablet alerji ilaçları olarak bilinir. E, bunları da düzenli kullanmaları gerekir. Bilinenin aksine e, bu tür ilaçlar e, mukozal bariyerin virüse karşı direncini arttıracaktır ve e, virüsün kolay, virüs için kolaylaştırıcı bir etkiyi de ortadan kaldıracaktır.